Lekeli Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CS:GO videosu çekeceğim. Çekeceğimi zaten herhalde söyledim. CS 1.6 yine gelecek. Bugün değişiklik olsun diye bir CS:GO çekeyim dedim. <clears throat> İlerleyen zamanlarda Minecraft falan da gelecek. Gerçi onu çok da iyi oynayamıyorum ama Allah öldüm bak işte adam bana. Her neyse. Her neyse. Oyuna başlayacağım abi. İsyanlar, isyan olsun, güzel güzel hepsini yapacağım. İlk öncelikle bakalım TL'miz ne kadarmış. TL. Abi TL 15.000 lira TL'miz var, 15.000. Ben burada admindim ya. Bana sağ olsun verdi işte TL. Fırına mı? Yaslayalım abi. Lan ne oluyor? Lan amına koyayım, sırtıma da yasladım ya la demire. Şey fırına.
Baran gel kapıyı aç.
Hı hı. Abi fırın dedi ya la. La yasladım ben ya. Vallahi anlamadım ya. Ulan fırına yasladım ya la. Bayım oğlum ya. Ulan aynı şekilde yasladım ya la ben de. Yakışıyor mu ya? Vallahi hiç yakışmıyor ya. Bu adam da habire vuruyor ağzını sikeyim ya. Tövbe tövbe, küfür etmeye şimdi ya. Yakışıyor mu la? Panterini yiyeyim ya. Neyse hadi başlayalım. Ha. Fırın mırın kalmayacak oğlum. Hepsini kıracağım şerefsizim ha. Ağzını ciddim. Hadi fırın da bakayım. Ha. Fırın yok, ne yapacağız biz? He? Kim la bunu yazan fırın yok diye? Hani fırın nerede? Hani vuracağım mı lan? Aha. Şerefsiz molotof attı ya la.
Oo, nereden vurdu ya la o? Oğlum nasıl vurdu lan? Aga fırın lan ağzını. Öyle bir şey oğlum. Komutçuysan lan nasıl yok fırın? Fırın yoksa o zaman bize diyeceğim bir şey yansla. Baba. Baba baba. Oğlum sana isyan yapmayanım ben savaşın ta Bekle sen şimdi dur. Ağzını kırdım oğlum. Vallahi kırdım. Baba nerelere götürüyor adamları ya? Baba baba oğlum nasıl yapıyor bak. Ay. La şu adamın tipe bak la. Nerede la? Oğlum sen nasıl bir tipsin lan? Ne var oğlum sende? Vay anasını satayım. Fasat amca, Fesat amca. <laughs> Ağzını kırdım Fesat amca. Ha. Ha, öldür öldür adamları bana öldür. Helal lan size valla. Helal lan size. İyi iyi. Geberin anasını satayım. Demir parmakları yazsa don. Al. Al. İlk başta yapayım da. Lan ne vuruyorsun? Oğlum niye vurdu beni ya la? Ne Allah Allah. Ağzını sikeyim.
Kapat onu. Kapat. Kapat koyayım. Oğlum ne oluyor? Aha. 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 Aha vallahi inşallah ölmeyiz. Yapıyorum ya la. Vallahi yapıyorum he. İnşallah yaparız Allah'ım, hadi bakalım. Vallahi yapıyorum, ilk defa yapıyorum fındık kıranı. Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin ya. Ya beni ayır etti ya. Ula adamın avatara bak ya la. Vallahi kazandı he. Şerefsim kazandı. Yeminle kazandı ya la. Geç ben o zaman. Sana isyan yapmayanın gözlerine koyayım ben. Şimdi izle. Oh iyi. <coughs> İyi. Ya fırınını yediğim ya. Şu mahkeme bak lan. Fırın ne lan? Fırın ne anlama geliyor ya? Ağzını kırdım. Vallahi acilen isyan yapmak zorundayım. La daha yeni Counter. Counter. La CSGO'yu daha yeni başladım ya la. Vallahi yemin ederim fazla da bilmiyorum ne yapılacağını. Ama ben buna isyan yapacağım. İsyan yapmadan bitirmeyeceğim. Komut bozmayacağız değil mi?
Hadi be. Yine mi vuruyor la adamları? Hadi la beraber bir şey yapacağız hadi. Ya gel sen zile bas da ben de isyan yapayım. Ha ha. Hadi hadi hadi. Yapacağız. La buradan çıkılmıyor mu ya? Aha ilk defa silah geldi şerefsiz. Tara tara. Bu kimmiş ya? Got mu aldın lan? La ne alsam ya? La ne oluyor oğlum? Tamam. Ne oldu lan, neredeyiz? Lan oğlum.
Ya vallahi canım sıktılar, tamam. Yeter. Ben birinci bölümde böyle yaptıysam ikinci bölüm Allah bilir ama ikinci bölümde daha güzel şeyler olacak. Takım kuracağım abi valla. İsyan yapmak için takım kuracağım. Bunun için de büyük bir efor sarf edeceğim. Bugünlük de bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci bölümünü de çekeceğim. Counter 1.6'ya da devam edeceğim. Ee, bu bölümden de bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.